Bugün sizlerle evde hazır yufkayla cips yapacağız. Yani Doritos yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde cips yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 2 adet yufkamız, 1 adet soğan. Ben 4 diş sarımsak kullandım ama 3 tanesi küçük olduğu için 4 diş kullandım. 2 diş yeterli olacaktır. Çok fazla sarımsaklı sevmiyorsanız 1 diş de yeterli olur. 2 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı mısır unu, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kuru nane, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su kullanacağız. Öncelikle soğanımızı rendeliyoruz. Soğanımızın suyunu kullanacağız. Posasını kullanmayacağız. Posasını isterseniz yemeklerinizde de kullanabilirsiniz soğan rendesini. Soğanımızın suyunu sıkacağız. Suyunu kullanacağız. Bu şekilde soğanımızın suyunu sıkıyoruz. Sarımsaklarımızı da ince ince doğruyoruz içerisine. Dediğim gibi sarımsak miktarını 2 tane kullanabilirsiniz. Damak tadınıza göre değişiklik gösterebilir. Domates salçalarımızı ilave ediyoruz. Baharatımızı, tuzumuzu, mısır ununu ilave ettik. Suyumuzu ekliyoruz. Şöyle bir açıyoruz domates salçamızı. Karıştırıyoruz. En son yağımızı ilave edeceğiz. Yağımızı ekliyoruz. Sosumuzu karıştırıyoruz. Bir çay kaşığı daha kuru nane eklemek istiyorum ben. Kuru nane güzel aroma katacaktır. Biraz sosumuz katı oldu. Şöyle yarım çay bardağı daha su ekleyeceğiz. Sosumuzu biraz daha açıyoruz.
Sosumuzun kıvamı güzel. Çok koyuydu. Birazcık açtık sosumuzu. Toplamda 2 çay kaşığı kuru nane kullanmış olduk. 1,5 çay bardağı da su kullanmış olduk toplamda. 1 adet yufkamızı tezgahımızın üzerine aldık.
Anne, dört yapıyorsun.
Hazırlamış olduğumuz sosumuzdan şöyle üzerine sürüyoruz. Evet, doritos yapıyorum.
Dört yapınca mi?
Evet. Yersin. Her yerine gelecek şekilde şöyle yufkamıza sürüyoruz. <clears throat>
Oldu. Oldu gelin. Doğru. Yıkar mısın ekrem?
Şöyle güzelce sürüyoruz her tarafına. <clears throat> Şöyle kenar kısımlarına da tekrar şöyle sürüyorum.
Yattı.
Güzelce sosumdan sürdüm. Yarısına kadar. Daha sonra bu tarafını alıyorum. Yufkamı ikiye katlıyorum. Bu şekilde. Şöyle güzelce düzeltiyorum. Daha sonra katlamış olduğum yufkanın üst kısmına da tekrar sosumdan sürüyorum. Güzelce her tarafına gelecek şekilde sosumdan sürüyorum. Çok lezzetli bir tarif. Yani dışarıdan alacağınıza böyle çok kolay, pratik bir şekilde evinizde kolaylıkla yapabilirsiniz. Çocuklarınıza, özellikle çocuklar çok seviyor veya böyle akşam çay saatlerinin yanında güzel bir atıştırmalık olabilir. Bu şekilde sürüyoruz. Yufkamızın diğer tarafını çevireceğiz. Şöyle çeviriyoruz. Tekrar bu kısmına da güzelce sosumuzdan sürüyoruz. Kenar kısımlarına gelecek şekilde güzelce her tarafına sosumuzdan sürüyoruz.
İkinci yufkamızı da aynı şekilde yapacağız. Yufkamızın her tarafını kaplayacak şekilde sürüyoruz. Şu kısmını da düzeltmek istiyorum. Güzelce sosumuzdan sürüyoruz. Her tarafına boşluk kalmayacak şekilde sürdüm. Şu şekilde kesiyoruz yufkamızı. Şeritler halinde kesiyoruz ilk etapta. Böyle yufkalarımı ayırdım ben. Şöyle üçgen olacak şekilde şu şekilde kesimimizi yapıyoruz. Hamur kesme aparatıyla da daha pratik olacaktır. Eğer evinizde hamur kesme aparatınız varsa onunla da yapabilirsiniz. İsterseniz, eğer yoksa da bu şekilde bıçakla da kesebilirsiniz. Üçgen üçgen olacak şekilde kesiyoruz tüm yufkalarımızı. Şöyle biraz dikkatli bir şekilde kesiyoruz. Tamamını bu şekilde kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz cipslerimizi fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Hepsini fırın tepsimize yerleştireceğiz. Cipslerimizin hepsini yağlı kağıt serili tepsimize aldık. Öncelikle 180 derecede önceden ısıtılmış fırınımızda 6-7 dakika veya 8 dakika en fazla pişireceğiz. Daha sonra cipslerimiz iyice çıtırdayana kadar, kuruyana kadar 150-120 derecede pişirmeye devam edeceğiz. Cipslerimiz pişti. Çok lezzetli oldular gerçekten. Baharat miktarı falan hepsinin ayarı çok güzel. Yalnız birazcık salçası bana fazla geldi. 1,5 yemek kaşığı veya 1 yemek kaşığı kullanırsanız salçayı daha güzel olacaktır. Onun dışında çok lezzetli oldu. Ben de ilk defa yapıyorum bu tarifi. O yüzden denedim ve deneyimimi sizlerle paylaşıyorum. Yani salça miktarını da ayarlarsanız daha güzel olur, daha lezzetli olur.
Onun dışında çok lezzetli oldu. Çıtır çıtır oldu. Çıtırtısını size göstermek istiyorum. Gerçekten çıtır çıtır bir cips oldu. Güzelce kurutursanız gerçekten çok çıtır çıtır oluyor. Bir de videomu beğenirseniz, like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir emoji, bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız da kanalımın büyümesi için çok sevinirim arkadaşlar. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.